Aldım marka bakmıyon faturasına Adı Katarina verdim tam arasına Dedi lütfen tekrar gel ara sıra Güzel mi güzel onun arabası var Batu sıradan biri hani semçi falan Melis değişti taşı üniversite kasa müziği ve cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç para ya Tanıştım bebekse adın Natasha dedim uzatma bebek ya yataşa Batu Flex'e piyasayı baş aşağı İnan bana inanmam ben aşka bunu not et. Yaptım rap no cap gezdim eşya Kelvin Klein Donut Manita latin saçı pilatin gel beni kontrol et Kapladım vücut totu sigarayı pafladım sağ botu Sizde mi Türkçe rapinin tapu Cik aradım avukatımı Hazırlar savunmamızı Sevmem soru sorulmasını Çok bekledin düşmemi ama kestim Bol sıfır faturasını İstanbul Şam'a her günü trafik Sıkıntı patlar arabanın konması Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın Hadi cısta oynatalım iyi iş yapıp iyi para